Hoş geldin. Nereye gidiyorsun?
Ben arkadaşlarımla gece dışarıya çıkıyorum.
Gece dışarı çıkıyorsun. Gece kulübü mü, yemek mi? Ne, öyle bir yer herhalde.
Eğlence.
Hemen söylüyorum. Üzerindeki elbise seni zayıf göstermiş. Çok sevdiğim ve içinde gezdiğim elbiseleri severim.
Teşekkür ederim.
Seksi ve gizemli bulurum. Ama desen olarak hiç beğenmedim. Keşke dümdüz bir renk olsaydı. Petrol mavisi olabilirdi, petrol yeşili olabilirdi, antrasit olabilirdi, gri olabilirdi, siyah olabilirdi, lacivert olabilirdi ama soğuk ve kış renkleri. Yazın daha çok severim ben saten elbiseyi bu tip renklerin içinde. Dön arkana. Dön, dön, dön. Ha evet, dikiş hataları var tabii ki. Bunun sırtının daha açık olması lazım. Boyu çok doğru bir boy. Evet, stiletto olabilir. Saçını çok alaturka buldum. Küpelerin asla olmaz. Saçlarını dümdüz açman lazımdı. Makyajın bugüne kadar geldiğin en iyi makyajın.
Kendim yaptım makyajımı bugün.
Elindeki çanta süper. Aynen devam et. Elindeki çanta kesinlikle bu kombinin çantası değil. Bir clutch olmalıydı elinde. O bir, hep söylediğimiz gibi bu tip çantalar tayyör çantaları. Onun için hani bir döpyesini altına alabileceğin bir çanta. Bu elbise neden olmasın? Olabilir. Çok da yakışmış. Hiçbir yerinden bir şey çıkmamış. Hafif de içinde gezdiğim bir elbise.
Evet, geziyorum.
Verev kesim bir elbise. Onun için hiçbir tarafında dikiş yoktur. Çok severim. Çok da beğenirim. Geçen gün ben de burada bir leopar giymiştim. O da aslında bu tarz sistemle dikilmiş bir elbise. Hoş gözüküyorsun. Sadece desenini ve saçını başını beğenmedim. Yani birkaç dokunuşla daha modern bir havaya girebilirdin. Alaturka buldum sadece seni. Bu kadar.
Teşekkür ederim Gülşah Hanım.
Buyurun.
Elbisen güzel. Keşke baskı orijinal zebra renginde olsaymış ki o bile daha şık durmuş.
Siyah beyaz.
Evet. Fuşya bir şeyle patlatırmışsın aksesuarla filan. Elbise güzel. Çantan kötü, saçın kötü. Ayakkabıların stiletto bunun standartı ama daha böyle bant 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 çok yüksek topuklu, daha gösterişli bir ayakkabıyı dilerdim düz olsaydı elbisen. Bugün fena gözükmüyorsun.
Teşekkür ederim Kemal Bey.
Şimdi star parça dediğimizde renk olarak kahve tonlarına kaçmanız çok doğru değil arkadaşlar. Çünkü kahve böyle star, kahverenginden star parça ne çıkar?
Kahverengi bir kere ekran rengi değil ve yaşlı renktir.
Değil. Yani insanı daha aynen pasifize eden bir renk. Mesela biz dizi yaparken de kahverengi tonlarını seçmezdik. Seçiyorsak bile kahvenin herhangi bir tonu ya üstüne bir kırmızıyla kombinlerdik, bir dikkat çekici hale getirirdik.
Ya da kızıl kahve.
Hah. Ama şu an mesela aynı şeyi Rümeysa'da da renkler. Mesela pantolonda star parça diye geldiğinizde bizim önümüze kahverengiyle gelirseniz bu zaten star parça olması çok zor. Renklerde arkadaşlarıma katılıyorum. Başka bir renk olsaydı keşke.
Elbisen güzel, yakışmış, fiziğini güzel göstermiş. Saçlarını tepeden toplaman çok hoş ancak çok alaturka duruyor bir şey. Ya küpelerden ya toplayamamışsın ya saçlar burası yoluk.
Alaturka durmasının sebebi gerçekten hep de söylüyorum, hep de söyleyeceğim sanırım. Saçlarım benim tutmuyor. Yani çok
O zaman dümdüz arkaya şöyle toplasaydım.
Tutmuyorsa topuz yapsın.
Böyle topla.
onu da sevmiyorsunuz diye yapamıyorum.
Bak o dağınık bir Kemal'in göster...
Hani illa böyle şey, buraları böyle yapıştırmamız gerekiyor.
Hayatım bir şey söyleyeceğim. Kemal'in gösterdiği hep böyle ev topuzu vardır. O zaman o yoluk yoluk saçları şöyle bir şey yap, bir şey tak, öyle çık bir de onu dene karşımıza. Bir görelim.
Tamam peki Seray Hanım.
Tamam mı? Çantan hiçbir şekilde olmaz. Yani bu elbiseyi çok iyi kombinleyebilirdin. Çok alaturkalaştırmışsın.
Evet.
Buyurunuz.
Nasılsın?
İyiyim Uğurkan Bey, siz nasılsınız?
Sağ ol, çok iyiyim. Hemen geleyim kıyafetine. Çok yakışmış. Yalnız söyleyeceğim nokta, ben saçlarına da bir şey demiyorum. Makyajında çok güzel görünüyorsun şu anda. O çanta yerine koltuğunun altında olabilecek, tutabileceğim bir çanta olabilirdi. Ki clutch dedi arkadaşlarım zannediyorum oradan.
Evet, Gülşahlaştı.
Evet. Şimdi ben bu boyu, bu etek boyunu topukların biraz daha yüksek olsaydı tamam diyecektim. Bu tip topuk giydiğin zaman bu boyun bana göre biraz daha kısa olmasını tercih ederdim. Bir tık daha, bir tık, o kadar çıkma, o kadar çıkma.
Buradan yukarısı benim
Biraz daha aşağı in falan. Çok az bir şey isterdim ama çok güzel duruyor. Ama tabii çanta, o küpeler buna olmuyor ya bana göre, değil
Çok yaşa. Olmaz.
yani boş durmasın diye aslında.
mi? Küpe, yani sarkan bir şey olabilirdi tabii ki ama değişik bir şey olurdu.
Evet. Hatta böyle ilk başta tüylü bir şey baktım böyle gene kahve tonlarında
Olmazdı tüylü bir şey.
Ay.
almadım. Hani sonra da dedim boş kalmasın, boynum falan da açık olacak. Burama da bir şey takmayı düşünmediğim için.
İşte boş kalmasın diye düşünme. O zaman hiçbir şey takma, koluna bir şey tak. İlla aksesuar konuşuyorsa.
Fiyatları bir alalım.
Ayakkabılarım 110 TL'ydi. 90 TL'ye aldım. Elbisem 88 TL'ydi. 85 TL'ye aldım. Takılarım 30 TL. Çantamda 45 TL'ydi. 40 TL'ye aldım.
Elbisede büyük indirim kapmışsın.
Çok. Bugün bütün kapılar suratıma bir bir
<laughs> Buyurun.
Peki bu kalıptan başka renkler var mıydı?
kapandı. Hayır.
Varsa al diyecektim. Çok yakışmış.
Evet, kullanışlı.
Ay çok teşekkür ederim.
Evet, puanlamaya geçiyoruz.
Çok sağ olun.
2.
Dediğim gibi star parçası olan kişilere verdiğim puan 3.
Teşekkür ederim.
3. Elbisen yakışmış çünkü.
Teşekkürler. Çok sağ olun.
3.
Çok sağ olun.
Evet Sabiha, seni de yerine alalım. Bu tarafta.
Nereye gidiyorsun Sabiha?
Ay hep...
Nereye gidiyorsun Sabiha?
Ya Allah adamı şaşırtmasın.
Ay evet gerçekten heyecanlandım o yüzden.